Arkadaşlar takipçileri gönderdikten hemen sonra Instagram hesabımıza giriş yaptık ve gördüğünüz gibi 10 numara bir şekilde takipçilerimiz gelmiş. Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bu videomda sizlere nasıl kendi takipçiniz bizden.com sitesi sayesinde Instagram'da çok hızlı bir şekilde arkadaşlar takipçi hilesi yapabilirsiniz. Sizlere bunu göstereceğim. Dostlarım, bu site sadece Instagram ile alakalı değil, bütün uygulamalarda geçerli. Kendinize arkadaşlar takipçi, beğeni, yorum, izlenme, hikaye etme, görüntülenme, hikaye görüntülenme, video izlenme, bunların hepsini gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi zaten içine giriş yapacağız. Hep beraber öğreneceğiz. Göstereceğim de sizlere. Ben kendime hesap açtım arkadaşlar. Buradan giriş yapabiliyoruz. Altta da kayıt ol var. Kayıt ola tıklıyorsunuz dostlarım. Direkt bizleri buraya attı. Bu arada sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz hemen açıklama kısmındaki linke sizlere site atıyor. Kayıt kısmına geliyoruz arkadaşlar. Kayıt kısmına bizlerden bir tane kullanıcı adı istiyor. E-posta istiyor. İsim soy isim istiyor. Telefon numaranı istiyor. Ve bir tane şifre yazmamızı istiyor. Ve ben robot değilim seçip kayıt ola tıklıyorsunuz. Zaten burada hesap açmayı herkes biliyordur. Her şeyi detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde, doğru bir şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu siteyi yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Sorun yok yani, merak etmeyin. Şimdi hemen ben de giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım hesabımızı açtık, giriş yaptık. Gördüğünüz gibi bizleri bir ana sayfa karşılıyor. Benim arkadaşlar şu ana kadar harcanan bakiye 2798 TL. Yani ben bu sitede arkadaşlar 2798 TL harcamışım. Bu site arkadaşlar gerçekten 10 numara bir site olmasaydı ben gelip neden bu sitede 2800 TL harcayayım? Düşünün bakalım. Şu an güncel bakiyemiz 96 TL. Yani hesabımızda 96 TL var. Ben bu siteyi sürekli kullanıyorum arkadaşlar. Gayet yani aktif, gayet hızlı, gayet başarılı bir site, güvenilir bir site. Şimdi arkadaşlar burada kategorimiz var. Kategorimize tıklıyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar milyonlarca, yani binlerce, yüzlerce kategori var dostlarım. Uygulamalar var. Mesela Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Telegram, Twitch, Kick, Spotify, Tumblr, Snapchat, Audiomack falan filan gelip bir göz atabilirsiniz dostlarım. Ben şimdi teker teker sayarsam sabaha kadar saymamız gerekecek. Şimdi dostlarım şey yaptık. Buradan kendimize nasıl takipçi alacağız? Ben hemen size kısa örneğini göstereyim. Bakın burada arkadaşlar Instagram takipçi yabancı gerçek botu var. Ben bunu sizlere göstermem amaçlı hemen göstereceğim ama siz isterseniz diğer servisleri de kullanabilirsiniz yani. Ben şimdi sadece örnek olarak gösteriyorum. Takipçi yabancı gerçek bota tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada Instagram kaliteli bot takipçi 1000 takipçi arkadaşlar 5 TL. Şu an 5 TL bozuk para çıktı galiba. O 5 TL ile hiçbir şey yapamıyorsunuz ama gelip siteye yüklüyorsunuz. Kendinize buradan 5 TL arkadaşlar 1000 takipçi satın alıyorsunuz. Buradan bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Burada da servis açıklaması var. Hemen bağlantı diyor. Hemen buraya arkadaşlar Instagram kullanıcı adını yazıyorsunuz. Mesela ben hemen YTB 6 Laz yazıyorum. Buraya da arkadaşlar 1000 yazıyorum. 1000 yazdıktan hemen sonra arkadaşlar sipariş tamamlaya basıyorum ve takipçilerimiz gönderildi. Bakın arkadaşlar bu kadar kolay yani, anladınız mı? Peki nasıl siz bakiye yükleyebilirsiniz? 10 TL'niz var, 20 TL'niz var, 50 TL'niz var. Hemen 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Buradan bakiye ekleye tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar ödemenizi yapıyorsunuz. Bakiye ekle kısmından ödeme yöntemi banka kartı ile ödeme yap var. Havale, EFT, hesap, banka hesabınızdan Payeer, USDT, Kripto, Perfect Money falan hepsi var. Ben genelde banka kartı ile ödeme yapıyorum. Sizin de Papara hesabınız varsa, ininal hesabınız varsa Çok kolay bir şekilde anında yükleme yapabilirsiniz. Mesela buraya 50 TL yükleyeceksiniz. 50 yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ödeye tıklıyorsunuz. Sizlere ödeme sayfasına atıyor. Orada ödemenizi yapıyorsunuz. Ve bakiyenizi direkt hesabınıza ekleniyor dostlarım. Eklendikten hemen sonra gelip buradan çok rahat bir şekilde istediğiniz paketleri satın alabiliyorsunuz. Kafanıza uyan, sizlere uyan bir paket varsa hemen dostlarım kendinize takipçi gönderebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani benim anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Çok kolay bir site. Yani çok anlaşılır bir site. Yani kör birine ayıptır söylemesi. Getirirsem buraya zaten çok rahat bir şekilde anlar dostlarım. Neden derseniz de yani site anlaşılır, baya güzel bir site. Ben sürekli kullanıyorum. Bu siteyi arkadaşlarınıza, dostlarınıza, tanıdıklarınıza falan da gösterebilirsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada destek kısmı var. Bir sorun çıktı. Siparişiniz gelmedi. Geç geldi. Buradan hemen destek oluşturuyorsunuz. Bakın ben kaç defa destek yazmışım. Direkt yardımcı oluyorlar dostlarım. Yani kesinlikle merak etmeyin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bol takipçiler diliyorum dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirim tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Zaten videonun başına takipçilerin geldiğini koydum arkadaşlar. Herkese bol takipçiler diliyorum. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.